On yedinci Deva. Ey hastalık vasıtasıyla hayrat yapamamaktan şekva eden hasta! Şükret. Hayratın en halisinin kapısını sana açan hastalıktır. Hastalık, mütemadiyen hastaya ve lillah için hastaya bakıcılara sevap kazandırmakla beraber, duanın makbuliyetine en mühim bir vesiledir. Evet, hastalara bakmakla ehli iman için mühim sevabı vardır. Hastaların keyfini sormak, fakat hastayı sıkmamak şartıyla ziyaret etmek, sünnet-i seniyedir, kefaretü'z-zünubdur. Hadiste vardır ki, hastaların duasını alınız. Onların duası makbuldür. Bahusus hasta, akrabadan olsa, peder ve valide olsa, onlara hizmet mühim bir ibadettir. Mühim bir sevaptır. Hastaların kalbini hoşnut etmek, teselli vermek mühim bir sadaka hükmüne geçer. Bahtiyardır o evlat ki, peder ve validesinin hastalık zamanında onların seriü't-teessür olan kalplerini memnun edip hayır dualarını alır. Evet, hayat-ı içtimaiyede en muhterem bir hakikat olan peder ve validesinin şefkatlerine mukabil hastalıkları zamanında kemali hürmet ve şefkati ferzendane ile mukabele eden o iyi evladın vaziyetini ve insaniyetin ulviyetini gösteren o vefadar levhaya karşı hatta melaikeler dahi maşallah, barekallah deyip alkışlıyorlar. Evet, hastalık zamanında hastalık elemini hiçe indirecek, gayet hoş ve ferahlı, etrafında tezahür eden şefkatlerden ve acımak ve merhametlerden gelen lezzetler var. Hastanın duasının makbuliyeti ehemmiyetli bir meseledir. Ben otuz kırk seneden beri bendeki kulunç denilen bir hastalıktan şifa için dua ederdim. Ben anladım ki hastalık dua için verilmiş.
Dua ile duayı, yani dua kendi kendini kaldırmadığından anladım ki, duanın neticesi uhrevidir. Kendisi de bir nevi ibadettir ve hastalık ile aczini anlayıp dergâh-ı ilahiyeye iltica eder. Onun için otuz senedir şifa duasını ettiğim halde duam zahiri kabul olmadığından duayı terk etmek kalbime gelmedi. Zira hastalık duanın vaktidir, şifa duanın neticesi değil. Belki Cenab-ı Hakim-i Rahim şifa verse fazlından verir. Hem dua istediğimiz tarzda kabul olmazsa makbul olmadı denilmez. Halik-i Hakim daha iyi biliyor, menfaatimize hayırlı ne ise onu verir. Bazen duaya ait dualarımızı menfaatimiz için ahiretimize çevirir, öyle kabul eder. Her neyse, hastalık sırrıyla hulusiyet kazanan, hususan zaaf ve aczden ve tezellül ve ihtiyaçtan gelen bir dua kabule çok yakındır. Hastalık böyle halis bir duanın medarıdır. Hem dindar olan hasta, hem hastaya bakan müminler de bu duadan istifade etmelidirler.